Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şeytan stresi açıyoruz. Meleği az önce videodayım sanıyordum. Meleği açamamışım. Biraz kasabilir videodayım diye. Abi inşallah karakter gelir. Gözümü kapatıyorum. Kardeşim de yanımda. Ya şeytanı sevmiyorum ama şeytanı. Güzel bir şey. Gel. Abi, şansımı seveyim. Aa, yeni açıyorum. Şeytanı ben hiç sevmiyorum. Bu arada bu görmüş olduğunuz şey kitap. Kanka yok. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz kitap, yani en altta görmüş olduğunuz kitap bu kitap. İnşallah Allah melek olmayı da nasip eder. Şöyle bir girelim. Üçlü hesaplaşmaya. Karakterlerden tam kapıyı kapatır mısın kardeşim? Buradan karakterlerden ne seçsem? Güzel ama sen. Ben seçelim. Girdim daha. Bir sonraki tur. Şöyle girelim.
Bağlanacak bir tane. Of.
Arkadaşlar bu arada bu yeni gelen güncelleme. Eğer güncellemese güncelle. Ya ben yanlış oynadım. Açamayacağım. Arkadaşlar ben bunu hemen oynayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, stratejisi geldi böyle bir. Olan ne geldi? Ha, 3600 kupa olmuşuz.
Abi bana bağlansana.
Çağırıyorum.
Mic check.
Üçlü hesaplaşma. Hazırım. Hadi hızlan. Arkadaşlar eğer isteyen benimle bağlanabilir. Ben birazdan şimdi ID'mi söyleyeceğim. ID yani Supercell ID. Ama Supercell ID'ye bağlanmadım. ID tarafından yazarak arkadaş olabilirsiniz. Bir gösterme hesabımı. Son hesabımı. Ya da ünlü YouTuber'lar gösteriyor. Ben de.
Ama hesabıma o kadar şey yaptım. <gasps> Juju mu? Arkadaşlar burada ben de Juju'yu açıyorum.
Ben de güzel.
Çünkü bir tane şey var. Siz eğer açmadıysanız, yani hesabınıza daha yeni giriyorsanız şey yapın. Neden biliyor musunuz? Çünkü girin karakter yerine, tamam mı? Orada Juju var. Juju'nun üstüne basın, değiştir yazıyor. Sonra örneğin herhangi bir karakterle değiştireceksiniz. O sağ veya sol altta değiştir oluyor. Değiştire basıyorsunuz. Sonra Juju'yu açabiliyorsunuz. Kaç kaç kaç. Enderman'de. Arkadaşlar ya bu oyun moduna.
Kim çağırıyor abi beni?
Neyse. Azra Panik diye bir arkadaşım. Reddet. Benimle oynayacaksın. Ruh toplayıcıya da ruh top.
Okul arkadaşım olabilir abi.
Hazırım.
Çünkü bazı okul arkadaşlarım da Brawl Stars oynuyor. Bekle bekle bekle.
Ya boş ver boş ver, hadi gir. Girmiyorsan atıyorum.
Time to take Spooky for a walk.
Dur zaten ya bir savaş oynadık seninle.
Ya iyi. O zaman geri bağlanırsın başta o kadar.
Tam videodan sonra bağlanırım.
Tamam. Abi takımda Fang var.
Benim takımımda da Fang var çünkü ben Fang'im. <laughs>
Okay.
Arkadaşlar bu son savaşım bu arada. Sonra bir dahaki videoda görev videosu olacak. Tik kanka sana tikim var. Çünkü sen sana bir tikim. Sana tikim var. <laughs> Tik sana tikim var. Tik ama sıkıntı arkadaşlar. Bayağı vuruyor. Yani tik sıkıntı arkadaşlar öyle. Aa yeter lan. Sizden bıktım lan. Arkadaşlar geliyorlar.
Abi kazandık.
Biz halen savaşıyoruz. 5 dakika da olur. 5 dakika daha yorulur. Tik kanka yapma ya bize. Tik vallahi üzülürsün. Ama kazandık. Neden? Çünkü siz yenemezsiniz.
Biz de yendik bu arada.
Bir kere daha oynayalım.
Ben bu arada şunu değiştireceğim abi mi?
Tekrar oyna.
Ben
Mortis. Ringaraflion. Mortis cehennemin ateşi bilmem ne bir şey diyor ama.
Mortis, Mortis, Mortis. Mingana flu. <laughs>
<laughs> Oha Kenji'yi Juju. Oo. Ama onlarda iki tane Juju var. Olsun bizde de Kenji var. Arkadaşlar hangi karakter gelse gelsin.
Mortis,
Kenji'nin yerini tutamaz. Benim gözümde öyle.
Mortis, Mortis, Mortis. Mingana flu.
Abi sus da. Ama Kenji benim gözümde çok iyi ya. Kenji'yi o kadar seviyorum ki çizimin de çok.
Abi bak video açıyorum.
Ben diye açıyorum. Aa, Voodoo bebeği geliyor. Voodoo'cuk, Voodoo'cuk seni sevebilir miyim? Aa, sıkıntı.
O bu O
Voodoo bebeği yani. Çıka çıka gıdı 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 bir şey.
Abi ben nasıl çıkacağım?
Çıkacak o. Bir şey değil.
Ben
Yani kanka böyle sıkıntı. Arkadaşlar bir sıkıntı ya. Ya git başımdan voodoo bebeği.
Ay taş Frank diyorum ya.
Bunlar çok çıkma çıkma çıkma.
Kenji'yi Frank'e alıyorum işte.
Bıktım lan senden voodoo.
Bu kim?
Voodoo bebeği işte. Aa, sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Ya.
Biz daha yeni sakladık.
Oo, biz ilerledik ama.
Aa bizde Kenji var.
Ha. Ama arkadaşlar kek. Abi ya canını seveyim ben senin ya. Vursam da arkadaşlar bu var. Dynamite sıkıntı çık. Bir de Juju. Neden biliyor musun?
How do I
Benim canımı çalmanın.
Assault!
Gel lan buraya Voodoo. Onlar da gelsin arkadaşlar. Öf.
Biz ölmedik.
Ya kazanamadık.
My butt, your face, it's on!
Az önce ya like'a bastım.
Arkadaşlar son bir kez de arkadaşlarımızla oynuyoruz.
Abi bu yanımdaki kim?
O bir tane fanımız.
Ana kim?
Fanımız. Arkadaşlar son bir kez daha hadi sizin hatırınıza oynuyoruz.
Assault and buttery!
Videodayım yazabilirsem. Keşke yazsam. Yazamıyorum. Hadi hazıra bas, hazıra. Videonun dakikası gidiyor. Gigabyte da bitiyor.
Mic check.
Ya şeytan oldum ya. <laughs> Şeytana papucunu ters giydirirsin diye bir söz var. Aynı onun gibi oldu şu an. Ben inşallah melek olurum dedim. Ama şeytan olmuş. Çiğ ya ya. Allah sana. Al. Al.
Enjoy it while you
Ya bıktım ya ölmekten. Kaybedersek bu savaşı var ya. Baran senin gol atmana.
Assault and buttery!
Baran garan. Aga be ilerliyordum, ultimi atıyordu. Ben ultimi şimdi atacağım. Onlar da ultiyi görecekler. Aa, Clancy Clancy. Asino.
Allah. Yeter ya.
Neyse arkadaşlar. Sağlık olsun.
Assault and buttery.
Neyse o zaman arkadaşlar. Size görüşürüz diyorum. Ve bay bay. Hadi. Hoşçakalın.